Darbe girişiminde direniş noktalarından biri oldu. Çardak on beş Temmuz destanını dağlara taşlara yazdı. Türkiye'de on beş Temmuz iki bin on altı hain darbe kalkışmasının önemli direniş noktalarından biri olan Çardak Havaalanı'nda yazılan destan, Çardak'ın AK Partili Belediye Başkanı Mahmut Öztürk tarafından dağlara yazıldı. Başkan Öztürk, Çardak'ın girişinde beş yüz metre yükseklikteki dağın yamacına seksen altı bin taş parke ve iki buçuk ton boya kullanarak beş bin dört yüz metrekare büyüklüğünde Ay Yıldızlı Türk Bayrağı ve Çardak on beş Temmuz destanı yazılı dev bir resim yaptırdı. İlçe girişinden, kilometrelerce öteden ve havaalanına inip kalkan uçaklardan da görülebilen resimli yazı büyük ilgiyle karşılandı. Başkan Öztürk anıtla ilgili konuştu.
on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde gerçekleştirilmeye çalışan hain darbe girişimini unutmamak, unutturmamak adına e, tabiri caizse değerlerimizi dağlara kazıdık. E, geçen yıl e, yani on beş Temmuz iki bin on yedi tarihinde İl Başkanımız Sayın Necip Filiz'le birlikte ilk taşını koyduğumuz e, doksan çarpı altmış ebadında e, beş bin dört yüz metrekare alana seksen altı bin dört yüz taş döşeyerek ve beyaz ve kırmızı olmak üzere iki buçuk ton boyayla e, bu eseri ölümsüzleştirdik.
Öte yandan Belediye Başkanı Öztürk'ün ilçenin girişine yaptırdığı anıt eser D R T Denizli canlı yayını sırasında kalabalık bir protokol eşliğinde açıldı. Açılışı Başkan Mahmut Öztürk, AK Parti Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekili Cahit Özkan, Milletvekili Ahmet Yıldız ve Nilgün Ök, İl Başkanı Necip Filiz'le Merkezefendi Belediye Başkanı Muhammed Subaşıoğlu ve Baklan Belediye Başkanı Yusuf Gülsever birlikte yaptı.
Evet, açılışımızı da bu şekilde gerçekleştirmiş oluyoruz.
Çardak'taki anma programı sonrası programa katılan AK Parti Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekili Cahit Özkan, Denizli Milletvekili Ahmet Yıldız, AK Parti İl Başkanı Necip Filiz'le birlikte dev anıt resmi yapıldığı dağın yamacına çıktı ve bu eserin nasıl yapıldığı konusunu konuklarına anlattı ve bilgilendirdi. Öte yandan Çardak'taki program ve törenlerde baştan sona hazır olan Çardak Kaymakamı Murat Karaloğlu ise Çardak bölümüne her yıl Denizli'deki on beş Temmuz anmaları içinde yer verilmesi ve Çardak Barikatı'nın resmi tören programına dahil edilmesiyle ilgili Denizli Valisi Hasan Karahan'a öneri götürüleceğini söyledi.
Vatanı, bayrağı.
AK Parti Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekili ve Denizli Milletvekili Cahit Özkan da Başkan Öztürk'ün kendilerinden talep ettiği ilçeye Kahraman Çardak unvanı verilmesi talebinin de parlamentoda takipçisi olacağı ve gündeme getireceği sözünü verdi.
Nasıl Kocatepe'de, Dumlupınar'da o destanları birlikte yazmışsak, Çardak'ta yazılan destan da işte bu milletin o medeniyet değerlerinin çok daha güçlü bir şekilde yarınlara aktarılacağının bir işaretidir. İnşallah biz değerlerimize sahip çıkacağız. Bu değerlerimizi de böyle güzel eserlerle de gelecek kuşaklarımıza inşallah aktaracağız. Hayırlı mübarek olsun.